Arkadaşlar merhabalar. Şimdi keyifli bir başka uygulamamızla devam ediyoruz. Burada bir Android görseli mevcut. Bu Android görselini oluşturmaya çalışacağız beraber. Arkadaşlar resmi incelediğim zaman aslında sağ solu birbirine simetrik bir parçadan bahsediyorsunuz. Bu simetrik parçayı ben mirror komutu kullanarak uygulamak istemiyorum ki daha fazla konuya değinebileyim. Bir yarıyı çizip de mirror'la kolayca halledebilmem mümkün. Özellikle farklı farklı şeyler kullanmaya çalışacağım. Hele ki yardım çizgilerle durumu izah etmeye çalışacağım. Mümkün olduğu kadar sizin için zorlaştırmamaya, kolaylaştırmaya çalışacağım ama uzun yollardan gittiğim zaman da arada anlatmak istediğim şeyler olduğundandır. Şimdi arkadaşlar kafa kısmıyla başlamak istiyorum. Kafa kısmında bir yarım daire söz konusu. Orijini şu yarım dairenin merkezi olarak düşünerek çizmeye başlayacağım. İki tane göz araları 220. Bu yarım dairenin merkezine göre 140 yukarıda. Her birinin çapı 50 mm olacak şekilde. Bu yarım dairenin yarı çapının da 250 olduğunu görebiliyorsunuz. Başlıyorum. Önce boş parça belgesi açıyorum. Front plane üzerine sketch tanımını yaptıktan sonra kullanacağım ilk komutum Center Point Arc. Komutu çalıştırıp önce merkezi klikliyorum. Sonra da başlangıç noktası ve ikinci olarak da bitiş noktasını klikleyip sağ klik select ile komuttan çıkıyorum. Sonra bunu tam ortada simetrik bir şekilde bir çizgi parçasıyla birleştireceğim. Bu amaçla midpoint line komutumu kullanıyorum. Merkezi klikledim ve çizginin ucunu da buraya yapıştırıyorum. Mouse'un sağ altında yataylık sembolünü görüyorum. Çizginin yataylık tanımına sahip olduğunu biliyorum. Sağ klik select ile komutu yine kapatıyorum. Hide Show komutundan ölçüler ve relation'ları göster seçeneğini işaretliyorum. Şöyle bir kontrol ederseniz sorunsuz bir dairenizin olması gerekiyor. Şimdi ölçülendirme komutum olan Smart Dimension komutunu çalıştırarak yayı klikliyorum. Götürüp ölçüyü sahne içerisinde bir yere tekrar klikleyerek bırakıyorum. Ölçü 250, 225 miydi? Bir bakayım arkadaşlar. 250'ymiş. Ölçümü 250 olarak yazıp onaylıyorum. Şimdi gözleri oluşturmak üzere ölçülendirme komutumu kapatayım. Yardımcı çizgi komutum olan Centerline komutumu çalıştırıyorum. Şu merkezden 140'ı temsil eden bir çizgimi çizdim. Sonra ikinci çizgi Midpoint Line komutumu çalıştırdım. Bu komutun da yardım çizgi olarak çizilmesini istediğim için Options kısmındaki For Construction seçeneğini işaretliyorum. Bunun Midpoint Line olduğunu biliyorum. Klikleyerek Midpoint Line çizgisini yatay olarak çizip sağ klik Select'le komutu kapatıyorum.
Şimdi bu çizgimin ucunda gözleri temsil eden iki çemberimi çizip sağ klik select ile komuttan çıktıktan sonra kontrol tuşuna basarak her iki dairemi seçiyorum ve çaplarının birbirlerine eşit olabilmesi için Make Equal Relation'ını işaretliyorum. Ölçülendirme komutumu çalıştırıyorum. Birinci çizgimin uzunluğu bu çizgi 140 uzunluğunda. İkinci çizgim 220 uzunluğunda ve bir tane daire işaretleyerek çapını 50 mm olarak ölçülendiriyorum. Ölçülerin doğruluğunu bir teyit edeyim. 140, 220 ve çap 50. Bu kısımlar tamam. Sırada şu antenler var arkadaşlar. Antenlerle ilgili olarak dilerseniz önce bir offset komutu uygulayarak sol taraftakini, slot komutunu uygulayarak sağ taraftakini çizeyim. İki farklı komutu göstermiş olalım. Şimdi arkadaşlar geliyorum, şeklime yaklaşıyorum. Şöyle sağ klik select ölçülendirme komutumu kapattım. Önce basit bir line, buraya bir tane serbest çizgi bırakayım. Bunda offset kullanmak istiyorum. Bir de slot komutu kullanacağım. Bu slotlardan birinci seçeneği kullanabilmem mümkün. Komutu çalıştırıyorum. Buraya doğrudan doğruya çizgi çizer gibi ekseni çizdim. Ve direkt yarıçapını rastgele bir yerde bırakarak sağ klik select yaparak komuttan çıkıyorum. Şimdi açılar, ölçülendirme komutumu çalıştırıyorum. Bu çizgiyle dikey eksenimi seçiyorum. Aradaki açıyı bırakıp 30 derece enter diyorum. Aynı işlemi sağ taraf için orta ekseni bu eksene göre 30 derecedir diyorum. Şimdi pozisyonlar ve diğer ilgili tamamlamalar. Öncelikle arkadaşlar şuna bir offset komutu uygulayacağım. Offset komutum herhangi bir nesneyi belli bir mesafe ötede kopyalamak için kullandığımız seçenek. Komutu çalıştırıyorum. Burada arkadaşlar önce seçenekleri bir boşaltayım. Komutu çalıştırıp çizgimi gösterdim. Çizginin sağ tarafa doğru 10 mm uzaklıkta bir kopyası oluşacaktır. Reverse dersem bu taraftan alacağımı biliyorum. Bidirectional dersem de çift taraflı alacağım. Çift taraflı almakla da yetinmeyeceğim. Bu uçlardaki arkların da yapılabilmesi için Cap Ends seçeneğindeki arkın işaretli olduğundan emin olarak işlemi onaylayacağım. Gidiyorum, ölçü R6 idi. Öyleyse offset mesafesini 6 olarak buradaki kısma giriyorum. Bitti mi? Bitmedi aslında isterseniz. Construction geometri kısmına, konstrüksiyon geometri kısmına bakarsanız yani orijinal çizginiz burada oluşan çizgilere dair bir ayar görüyorsunuz. Base geometri yani referans geometri ilk geometrimin yardımcı çizgiye yani konstrüksiyon çizgisine dönüştürülmesini istediğimi söylemiş oluyorum. Artık onaylayabilirim.
Evet. Geldim. Şimdi fazlalıklardan kurtulma zamanı. Trim komutunu çalıştırıyorum. Şu kısımları ortadan kaldırıyorum. O da yetmedi. Şurasıyla şuranın da kesilmesini istediğimi söyleyip komutu kapatıyorum. Şu ince çizgi kafanızı karıştırmasın. Bunun doğrultusunu temsil ediyor arkadaşlar. Bakın şurada da bir ölçü var. Şuraya 200 ölçüsü, 50 ölçüsüne ait çizgi olduğunu da görebilirsiniz. Bakın bunun devamını temsil eden çizgi parçası bu. Normal sketch çizgisi değil. Diğer ölçülerimi de verelim. Şu yükseklik ölçüsü de 124 bu resim için. Bir de şuranın ekseni olan uzaklığı şu ölçü var. 80'di yanlış hatırlamıyorsam, bir bakarım şimdi. Baktık 160, evet 80 yarısı. Şimdi sağ tarafı şekillendireceğim aynı biçimde. Sağ taraftaki nesnem slot. Escape diyerek şu ölçülendirme komutunu kapatalım. Sağ taraftaki nesnem slot arkadaşlar. İlgili ölçüleri verelim. R'si 6. Şimdi 80 ölçüsünü vereceğim ama şu noktanın buraya oturtulması gerekiyor. Çünkü bu noktadan itibaren 80. Escape diyerek ölçülendirme komutunu kapattım. Bu noktayı bunun üzerine çakıştırıyorum. Şu noktayı çakıştırıp aralığı 80 olarak ölçülendiriyorum. Bu noktanın bu eksene olan uzaklığı 80. Şimdi trim yapacağım. Bir de yüksekliğini verecektim pardon. Burası da 124. Evet. Burayı trimlemek istiyorum. Trim komutumu çalıştırıp şunu kesmeye çalışacağım ama burada istediğiniz tepkiyi alamayacaksınız. Şuraya bakarsanız bu operasyon slotu bozacak diyor. Tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Slotun bütün çizgileri için bir daha gösterme. Tamam diyelim. Evet. Slotu bozduk. Slotu slot olmaktan çıkarttık arkadaşlar. Diğer tanımları vermem gerekiyor. Bakın bütün tanımlarını kaybettim. Şimdi işlemi geri alacağım. Ctrl Z, Ctrl Z diyerek geri aldım. Trim komutu bunu yapmadan ben kendim yapsam nasıl olur? Şöyle de olacaktır. Slotu seçtiniz. Bütün slotun seçildiğini göreceksiniz. Sağ klik yapıyorsunuz arkadaşlar. Explode slot seçeneği göreceksiniz. Slotu patlat. Slotu patlat derseniz normal çizime dönüşecektir. Bu istemediğiniz yerleri artık delete ile silebilir veya kesebilirsiniz. Trimle şuraları da ortadan kaldırıyorum. Hangi tanımlar gitti diye bakıyoruz. Escape'de trim komutunu kapattım. Bakın şurada tanjant gitti. Bu iki nesne arasına tanjantı veriyorum. Başka ne gitti? Bir de paralellik gitti. Bakın bu ucundan tutup sarsarsam yani Şu yan çizgilerin o şu merkez çizgisine olan paralelliklerinin gittiğini görüyorsunuz. Birbirlerine göre simetrikliğin hala tanımlı olduğunu da göreceksiniz. Bu çizgi bu çizgiyle paraleldir tanımını kendim vererek durum düzeltmesi yapıyorum. Şu çizgi çok önemli değil. İsterseniz bu çemberin devamına çakışıktır diyebilirsiniz. Evet, üst kısım tamam. Şöyle ölçü ve relation'ları gizleyerek durumu görebilirsiniz. Tekrar açıyorum. Şimdi alt kısmı oluşturmaya çalışacağım. Alt kısım, şöyle uzaklaşıyorum biraz. Burada bir dikdörtgen görüyorsunuz. Şurada iki tane slot, burada iki tane slot. Şu aşağısı için, şunlar için slot kullanmayayım ama sağ ve soldaki kollar için slot kullanayım. Burası da bir dikdörtgen. Geliyorum. Şöyle yapalım. Line komutuyla gerçekleştireyim bunu isterseniz. Şöyle line komutu kullanarak bir dikdörtgen çizimi yapıyorum. Yaklaşıyorum. Burada arka geçiyorum. Şöyle yaparak olayı tanımlıyorum. Gerekli tanımları tamamlayacağım. Escape dedikten sonra öncelikle şu çizginin bunun orta noktasında kalmasını istiyorum. Çünkü bu dikdörtgenin sağa sola böyle gitmesini istemiyorum. Çizginin yaklaşınca orta noktasını seçtim. Kontrol tuşuna basarak bu ekseni de seçtim. Bu nokta bu çizginin doğrultusunda anlamındaki Make Coincidence seçeneğini işaretlersem bu da dikdörtgen bunun orta noktasını bozmayacaktır. Bir de bu doğrultu da şununla aynı hizada olduğuna göre bu çizgi de bu noktayla aynı doğrultuya sahip anlamında Make Coincidence çakıştırmasını yapıyorum. Ayaklara odaklanacağım. Bir kere şu ikisini seçerek çapların eşit olduğunu söylüyorum. Bu birincisi. Ortalayabilmek adına şu çizgiyle şu çizgi boyları da birbirine eşittir diyerek geometrik tanım tamamlamasını aşağı yukarı elde etmiş oluyorum. Bu çizgi aşağı yukarı iniyor. Bunu da engellemek adına bu çizgiyle bu çizgi de kolineer, yani aynı doğrultuda tanımı veriyorum. Evet, başka neler kaldı eksik? Bakın bu iki ayağın boyları değişik. Öyleyse bu iki çizginin boyu da birbirine eşittir dersem ilgili durum düzeltmesini, son olarak şunu da tanımlamamı istiyor. Bu çizgi de bu çizgiyle kolineerdir tanımı yaptım. Evet. Ölçülendirmeleri. Şimdi ölçülendirmelerini verelim. Smart Dimension'ı çalıştırıyorum. Hangi ölçülere ihtiyacım var? Bir kere şu aralığa ihtiyacım var. Resme gidiyorum. Aralık 40. Dikdörtgen 460.
Burası 40. Şu 460. Ondan sonra devam edelim. 125, 110. Şurası 125. Şu çizgi boyu 110. Şu iki eksen arasını gördüm. Yanlış görmediysem 255'miş. Zaten siyah tanımını aldı arkadaşlar. Escape dedim. Slot çizeceğim iki tane. Bir tane slot burada. Dikey çizdim çizgiyi. Bir tane de burada. Escape deyip kapattıktan sonra her iki slotu sırayla seçip slotlar birbirine eşittir işaretlemesi yaptım. Slotların baş kısımları yatayda aynı hizadadır ilişkilendirmesi yaptım. Bir tek aralık sorunu var. Aralık sorunu da ölçülendirme ile halledelim. Gerekli ölçülendirmeler için resme bakıyorum. Bakın 66'ya 308, bir de R 36. 66, 308 ve 36. Şurası 66. Şu 308. Şu da 36 arkadaşlar. Aralığı ne kadarmış? 321 ölçüsü görüyorsunuz. Yani bu eksenin bu eksene olan uzaklığı da 321. Şunun da 321 tanımını yapıyorum. Her şey eşit olduğu için bu da siyah rengi aldı. Çünkü slot eşitliği söz konusu. Baş kısımda yatayda birbirine göre hizalıysa mesele kalmamıştır. Şimdi ölçülendirmeleri gizle, relation'ları gizle dedik. Bir de hacim verelim bakalım, bir hatamız varsa zaten kendini gösterir. Feature araç çubuğuna geçiyorum. Extrude Boss komutunu çalıştırıp onaylıyorum. Evet, plakamız oluştu. Herhangi bir hata olsaydı zaten bu hacim oluşturmada sorun yaşayacaktım. Uygulamamız bu kadar. Umarım sizin için eğlenceli bir uygulama olmuştur arkadaşlar. Devam edeceğiz.